Evet, herkese iyi akşamlar. Yine bir Tanerle Gençyorum programıyla daha karşınızdayız. Bu akşamki konuğumuz Beautycare İzmir İşletme Sahibi, Güzellik Merkezi İşletme Sahibi Kamile Jamin'le beraber olacağız. Birazdan kendisini canlı yayına bağlayacağım. Bugün sektörel konuları ele alacağız, tanıtacağız. Beautycare İzmir Güzellik Merkezi neler yapar, kaç yılında bu işe başladı, sektörü tanıtacağız, anlatacağız. Ve bir sorumuz olacak. O soruyu da doğru cevaplayan izleyicilerimizden bir kişiye de bir cilt bakımı hediyemiz olacak. O yüzden yaklaşık bir 2-3 dakika içerisinde kendisini yayına alacağım. İsterseniz vakit geçirmeden programa başlayalım. Dediğim gibi şu an teklifimizi gönderdik. Bekliyoruz. Bakalım Beautycare İzmir Kamile Hanım bağlanıyor. Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ediyorum. İyiyim.
Hazır mısınız yayına? Böyle çok bomba gibi bir yayın olacak bugün.
Hazırım.
Tamam, şöyle yapalım. Önce sizi biraz tanıyalım isterseniz. İzleyicilerimizin de sizin hakkında bilgisi olması noktasında. Kamile Jamin kimdir, neler yapar? Onunla başlayalım. Daha sonra Beautycare İzmir'le ilgili sektörel konulara değinelim.
Biz kız kardeşimle 13-14 yıldır bu işin içerisindeyiz. Daha önce kız kardeşim Frankfurt'ta yaptı bu işi ve devam ediyor ve de çok başarılı işinde. Sonra biz de İzmir'de başladık. İki yıldır İzmir'deyim. Bir yıldır iş yerim var. Çok da keyifli gidiyor Folkart Time'da biliyorsunuz.
Hı hı. Almanya'da Emine Hanım değil mi? Emine Hanım duruyor.
Evet, kız kardeşim Emine Çam.
Orada duruyor değil mi? Ona da buradan selamlarımızı iletelim eğer izliyorsa bizi kendisine. Şöyle yapalım. Şimdi biliyorsunuz bir pandemi sürecinden geçiyoruz. Yaklaşık bir yıllık bir pandemi sürecinde karşı karşıyayız. Bu pandemi süreci sizleri nasıl etkiledi sektörel bazda?
Evet.
Artıları ve eksileri ne oldu sizin sektörde?
Artıları bir artısı olmadı açıkçası. Eksilerimiz çok oldu. Hijyen kurallarına uyarak çok fazla Özen göstermeye <laughs> özen göstermeye çalışıyoruz. Ama yine de insanlar çekiniyorlar, korkuyorlar. Tabii hepimiz korkuyoruz. Hastalığın ne süreçte olduğunu bilemiyoruz.
Hı hı.
Ama biz kendi yani sistemi oturttuğumuz için biliyoruz ki hiçbir şey olmayacak ve insanlar güvenerek rahat bir şekilde gelebilirler aslında.
Aslında şu olmadı mı? Yani tam mesela pandeminin başladığı süreçte herhalde siz iş yerinizi yeni açtınız değil mi? Bir yıl falan oldu. Tam pandeminin başlamasına yakın bir süreçte açtınız Folkart'ta.
25 Şubat'ta açtım, 19 Mart'ta kapattık. Haziran'da tekrar açtık.
Yani o 4 aylık süreç aslında tam yeni açmışken bir kayıp süreci oldu. Ve Haziran'dan bu yana da yaklaşık bir 6-7 aylık süredir açıksınız.
Evet.
Peki kayıpları telafi edebilmek süreci oldu mu bu 7 aylıkta müşteri bazında potansiyeli noktasında?
Aslında tam hareketleniyor. Deprem oldu biliyorsunuz, Bornova'da büyük yıkımlar oldu.
Evet.
Bizim bir alt sokağımızda çok yıkımlar oldu. Yer değiştirenler, taşınanlar var. Fakat yine her şeye rağmen keyifli gidiyoruz.
Ya şöyle söyleyeyim şimdi peki meslekte kaçıncı yılınız? Evet, İzmir'de 2 yıldır var. Bir yıldır da bu sektördesiniz ama meslekte kaçıncı yılınız?
14 yıl. 14 yıldır.
14 yıldır.
Evet.
Aslında şöyle mi? Yani sizle başladı, kız kardeşinizi siz mi teşvik ettiniz?
Kız kardeşim beni teşvik yaptı.
<laughs> O daha önce başladı o zaman.
Evet.
14 yıldır böyle. Peki şunu soracağım. Şu anda nasıl gidiyor? Yani birçok rakibiniz var ve özellikle bu sektör inanılmaz derecede revaçta olan bir sektör. Sizce şu an siz nasılsınız? Neden tercih edilmeniz gerekiyor? Yani ben bir müşteri olarak size gelmek istesem neden tercih etmem gerekiyor sizi?
Aslında biz söylediğim gibi yurt dışında da birebir bağlantılı olduğumuz için direkt kaliteyi çok uygun fiyatla buluşturuyoruz ve doğru işlemi doğru kişiye yapıyoruz ve profesyonellerle çalıştığımız için bence
Tercih edilmeli diyorsunuz.
aynen.
Peki şeyi soracağım. Mesela müşteriniz daha çok kadın mı erkek mi?
Her ikisi de.
Her ikisi de var.
Gençler var.
Gençler de var. Peki şöyle, ben şimdi diyelim ki geldim ve bir işte cildimle ilgili veya vücudumla ilgili bir işlem yaptırmak istiyorum. Şimdi nasıl bir işlemden geçiyor? Nasıl aşamadan geçmemiz gerekiyor? Kriterler neler? Neleri baz alarak yapıyorsunuz?
Önce bir doğru analiz yapıyoruz. Doğru cilt analizi, bedeninizi, kilonuzu, alerjilerinizi, hastalıklarınızı tüm hepsiyle önce bir ön görüşme yapıp ondan sonra size göre, sizin ihtiyacınıza göre yönlendirme yapıyoruz ve işlemlerimizi de ona göre uyguluyoruz.
Hı hı.
Hangi ürün, her ürün her kişiye kullanılmıyor, her işlem her kişiye yapılmıyor. Onun için doğru işlem doğru kişi diyoruz.
Doğru işlem, doğru kişi.
Evet.
Peki şu oluyor mu? Yani Nasıl söyleyeyim bunu? En çok hangi işlem mesela yapıyorsunuz?
Cilt yenileme. Derma, evet, PRP.
Cilt yenileme. Biraz bundan bahseder misiniz? Yani mesela cilt yenileme nasıl oluyor? İşte gözenekleri mi açıyorsunuz yoksa işte başka bir işlem geçiyor? Biraz bunu anlatabilirseniz.
Cilt yenileme genelde gençlik zamanlarında ve ergenlik döneminde oluşan sivilcelerin o yaptığı izler veya güneş lekeleri veya doğum lekeleri insanların yaşam kalitesini düşürüyor. Bu yapılan işlemle yüzün pürüzsüz hale gelmesi, minik iğnelerle delikler açılıp biraz heyecan yaptım, kusura bakmayın.
Hı hı. Olsun, olsun.
Doğru serumlarla, gerekli olan serumlarla işlem tamamlanıyor.
Hı hı.
Birkaç gün, 3 gün içerisinde de iyileşme süreci bitiyor zaten.
Peki ya bunu devamlı yapmak gerekiyor mu yoksa tek seferde yaptığınızda kalıcı hale geliyor mu?
En az 3, en fazla 6 seans diyoruz bir yılda.
Bir yılda en az 3 veya 6.
Evet, cildin pH'sını bozar. Daha fazla önermiyoruz kesinlikle.
Şöyle bir yıldan sonra peki yaptırmak
Gerekir.
gerekiyor mu peki?
Genelde gerekmiyor ama gerekirse eğer cildini koruyamazsa, sürekli güneş altında çalışan kişiler olabilir veya tekrar yenileyen sivilce izleri olabilir veya ince mimik çizgilerini gidermek için de yapıyoruz.
Peki şu olabilir mi? Yani şimdi ben mesela cildime o işlemi dediğiniz işlemi yaptırdım. İşte bir 6 seans diyelim ki 6 seans geldim ve o işlem yapıldı bir yıl boyunca. Peki mesela yemesine içmesine dikkat etmesi gerekiyor mu ya da nelere dikkat etmesi gerekiyor ki o işlem tekrarlanmasın bir daha?
Tabii ki de dikkat etmesi gerekiyor. Mesela ya
Yani neler öneriyorsunuz mesela o cildin aynı şekilde kalabilmesi için? Çünkü biz Türk milleti olarak biraz yememize, içmemize, boğazımıza veya yaşantımıza düşkün bir yapımız var. Neleri öneriyorsunuz mesela o cildin bozulmaması için?
kişinin beslenme şekline göre diyetisyenimize yönlendiriyoruz. Diyetisyenimiz ona göre bir tablo oluşturuyor. Yani genç ciltler daha çok akşam yağlı cips, abur cubur şeyler, onları kesiyorlar. Su tüketimi, detoks içecekler öneriyoruz. Güneşe çıkmadan önce güneş koruyucu muhakkak kullanmalı. Güneş lekesi çabuk oluşan ciltler için.
Peki şeyi soracağım. Yani son zamanlarda bu özellikle cilt bakımları inanılmaz derecede artış göstermeye başladı. Bunu neye bağlıyorsunuz? Yani neden artış gösteriyor? Cilde bakılmıyor mu yoksa önemsenmiyor mu ya da daha güzel olabilmek için mi bakım yapılıyor?
Biliyorsunuz teknoloji çağındayız ve hızlı ilerliyoruz. Kişisel bakım da ön planda olması gerekiyor. Hepimiz göz önünde bulunduğumuz için detaylı cilt bakımı bence herkes için gerekli.
Herkes için gerekli diyorsunuz.
Ayda bir muhakkak herkes yaptırması gerekiyor, evet.
Peki mesela şu, mesela en çok hangi cilt tipleri geliyor size? Yağlı mı, kuru mu, yoksa orta mı?
Akneli ciltler daha çok geliyor.
Akneli ciltler daha çok geliyor. O aknelerin şey olması için. Peki şu var mesela birçoğunun da psikolojisi bozuluyor değil mi? Eğer cildi güzel değilse illaki o bozuk ciltle geldiğinde psikolojik olarak da sıkıntı yaşıyoruz. Mesela hiç böyle yaşadınız mı? Var mı böyle bir hikayeniz?
Özgüven sorunu yaşayan çok gencimiz var ve o aknelerden dolayı sürekli kapatıyor, saçlarını böyle önüne getiriyor. Ama o sorun gittikten sonra ayda bir düzene gelen birçok danışanımız var. O sivilcelerden kurtulduktan sonra duruşu değişiyor, bakışı değişiyor insanların ve keyif alıyorlar.
Keyif alıyorlar.
Bu bir defalık bir işlem değil aslında cilt bakımı.
Bir de
Her ay düzenli bir şekilde geldiklerinde cildin düzendiğini kendileri görüyor, çevrelerindekiler görüyor ve bu yaşam kalitesini daha güzelleştiriyor.
daha da güzelleşiyor.
Bence en değerli giysimiz cildimiz ama en çok en az ona Evet.
Onu ihmal ediyoruz değil mi? Peki şimdi mesela bir izleyicimiz demiş ki oksijen terapiyi kimler alabiliyor demiş.
Oksijen terapiyi herkes alabilir.
Yani bir yaş kriteri var mı?
Biliyorsunuz bu... Pardon?
Yaş kriteri var mı?
Hayır, yok. Herkes alabiliyor.
Herkes alabiliyor diyorsunuz.
Hepimizin oksijen, tüm canlıların oksijen ihtiyacı yok mu? Ki akneli ciltlerde oksijen terapiyle o akne sorununu da hafifletiyoruz.
Hmm. Yani o zaman bir daha geri gelmiyor mu akne?
Hayır.
Onun olduğu zaman.
Oksijen terapiyle hücre yenilenmesi sağlandığı için tüm vücut yenileniyor.
Hı hı.
Biz cilt bakımından sonra isteyen danışanlarımıza tabii ki oksijen terapi öneriyoruz. O da aslında bir kombin şeklinde oluyor. Bir bütün afos detoksumuz var, ayak detoksu bununla dahil. Ayak detoksuyla da vücuttaki toksinler atılıyor. Ve yine cilt bakımına, cildin rengini, bu sivilce sorununa o kadar iyi geliyor ki.
Şimdi mesela sizin bu videolarda da görüyorum ben izlediğimde. Mesela ayakları böyle bir cihaza sokuyorsunuz makineye. O ayak detoksu oluyor.
Evet, ayak detoksu.
Mesela onun faydaları nelerdir? Biraz bahseder misiniz? Mesela o ayak detoksu nedir? Nelere faydası geliyor? Hangi işlemlerden geçiyor?
Ayak detoksu vücutta biriken metal, toksin, ürik asit, laktik asit gibi birçok toksinlerin vücuttan atılmasını yardım ediyor. %50'si ayak detoksuyla atılırken %50'si de su tüketimiyle birkaç gün içerisinde idrarla atılıyor. Ve çok hızlandırıyor ve tüm danışanlar, gelen sorunlu olan danışanlar çok rahatladıklarını, rahat uyku uyuduklarını ve vücudunun böyle Nasıl söyleyeyim? Çok bacaklarındaki toksinlerin, şişmelerin gittiğini, rahatladıklarını ve 7-8 defa gelenler var.
7-8 defa.
Ödem attırdığı için evet.
Hı hı.
Haftada bir düzenli gelen çok danışanımız var.
Peki mesela şimdi bir tanesi, bir izleyicimiz demiş ki Fuse Detox'ta yaş sınırı var mı? Kimler alabiliyor? Biraz bunu anlatır mısınız? Mesela Fuse Detox ne demek? Yaş sınırı var mı? Kriterler var mı?
Evet, kriteri var. Fustetoksu hamileler, emzirenler ve kalp pili olanlar dışında herkes kullanabiliyor.
Hmm. Mesela ne demek oluyor Fuse Detox?
Fustetox suyun içerisine sadece bir miktar deniz tuzu, cihazın alarm vermesi bir miktar deniz tuzu koyuyoruz. Gerisi normal su. 30 dakika sürede vücuttan artı eksi iyonlarla bir çekim oluyor. Suyun içerisinde biriken o toksinler yani vücudun rahatlamasını sağlıyoruz.
Peki şeyi soracağım. Yani bu artışın olmasını neye bağlıyorsunuz? Yani çok fazla, inanılmaz derecede mesela her yerde güzellik merkezlerini görebiliyoruz.
Evet.
İnanılmaz derecede bir artış var.
Bence çok
Bunu neye bağlıyorsunuz?
açılması çok sorun değil. Önemli olan kalıcı olmak. Her
Yani nasıl diyeyim, merdiven altı dediğimiz işletmeler değil mi daha çok böyle şey yapılıyor? Tercih ediliyor herhalde.
tercih ediliyor derken?
Ya şöyle, şimdi az önce kalite dediniz ya, daha çok hani o merdiven altı diye tabir ettiğimiz yerler ekonomik olarak uygun olduğundan dolayı oralar mı daha çok tercih ediliyor?
Evet. Yok, bence insanlarımız daha bilgili, doğru doğru işlemi yapan yerleri biliyorlar.
Doğru, şimdi biliyorlar diyor.
Merdiven altı yapanlar çok çok ucuz ve çok basit ürünler kullandıkları için birkaç defa, bir kişi bir defa gelir. İkinci, üçüncüye asla gitmez.
Peki şeyi soracağım size. Şimdi ben hep de merak etmişimdir. Bu yani cilt bakımının veyahut da vücut bakımının artışında bu televizyon dizilerinin veya sinema filmlerinin etkisi var mı? Yani çünkü birçok medyanın da şişirmesi ve pompalamasıyla beraber herhalde hanımların veya beylerin biraz daha böyle kendine bakması gündeme geldi diyebilir miyiz?
Tabii ki diyebiliriz.
Yani o zaman tabii sizin işinize yarıyor onları izlemesi. Dolayısıyla müşteri kazanıyorsunuz bu noktada. Şimdi bir hanımefendi demiş ki yeriniz nerede demiş. Bir daha yerinizi açıklarsanız nerede adres olarak.
Bornova'da Folkart Time Office 2'de.
Ankara Caddesi'nde.
Evet. Arkadaşlar Ankara Caddesi'nde bu Ankara yoluna doğru giderken Bornova'da Folkart Time binaları var. 2 diye geçiyor. Orada beautycare İzmir Güzellik Merkezi'ni görebilirsiniz. Oraya da giderseniz bence usta ellere kendinizi teslim edin ve cildinizdeki değişimi de görün diyelim bu noktada. Şimdi gençleşme dediniz ya. Şimdi şöyle söyleyeyim, gençleşmede daha çok orta yaş mı geliyor size?
Evet, orta yaş üstü ve çok gençler ve orta yaşın üstündekiler geliyor. Aradakiler gençleştirme için değil. Onlar bakım için, cilt bakımı genelde diğer işlemleri uyguluyoruz onlara.
O zaman şunu da sorayım mı? Cildin yaşlı olması ne demek? Şimdi gençleştirme diyorsunuz ya. Cildin yaşlı olması ne demek? Bunu anlatır mısınız? Çünkü birçok izleyicimiz bunu merak ediyordur. Cilt nasıl yaşlanıyor? Yani genç birinin cildi yaşlanır mı? Ya da yaşlı biri cildini neden gençleştirmek istiyor?
Genç birinde akne izleri, skar izleri, sıkmıştır onu bilinçsizce yapılan peelingler, sigara tüketimi, fondöten, bilinçsiz kullanılan fondöten ve yanlış ürün, yanlış kozmetik ürünler kullanıldığında cilt hızlı yaşlanır ve deformasyonu hızlı olur. Gençlerin gelmesi genelde bu yüzden. Orta yaşın üstündekiler zaten yer çekimiyle birlikte oluşan veya
O kırışıkları düzeltmek için mi geliyorlar daha çok?
evet minik kırışıkları düzeltmek için oluyoruz.
Ya peki mesela ters etki yaratmıyor mu? Yani şimdi her yaşın kendine göre mesela bir güzelliği var ya.
Hayır.
Peki ters etki olmuyor mu hiç? Yani o işlemi uyguladığınızda ne bileyim handikap yaratan oldu mu hiç? Yani denk geldiniz mi yani?
Hayır, olmadı. Kesinlikle herkes çok memnun. Keyifli bir işlem ve ben gönül rahatlığıyla herkese öneriyorum. Zaten doğru serumlar kullanıldığı zaman hiçbir sorun yaşama mümkün değil.
Şimdi biz program başladığımızda dedik ya hani bir kişiye bir cilt bakımı hediye edeceğiz diye.
Evet.
Sizinle de konuştuk. Bence istiyorsanız bir soru soralım. Doğru cevabı veren şanslı izleyicimize de sizin aracınızla da o çekilişi hediye etmiş olalım. Ne diyorsunuz?
Tabii ki olur. Ne soralım?
O zaman soruyu size mi bırakayım, ben mi sorayım?
Siz sorun. Evet.
O zaman sorumuz şu arkadaşlar. Fus Detox yöntemini kimler kullanamaz? Kimler uygulayamaz? Sorumuzun cevabını veren bir şanslı izleyicimize Kamile Hanım Beautycare'da bu işlerin cilt bakım işlemini uygulayacak. Kimler uygulayamaz?
Şimdi bak hemen Güzelim 1900 demiş ki ilk söyleyen o hamileler demiş. Üzeyir Bey hamileler demiş. Hemen arka arkaya gelmiş. Demek ki izleyicilerimiz bayağı dikkatli. O zaman şöyle yapalım. Güzelim 1900 rumuzlu olan izleyicimiz kimse lütfen programdan sonra bize ulaşabilirlerse, şahsıma ulaşabilirlerse biz yönlendireceğiz kendisini size. Siz artık hangi işlem yapacaksanız, bir de hangi işlem yapacağınızı da canlı yayında söyleyin ki hani daha sonra geldiklerinde ya o değildi de buydu olayı olmasın, problem yaşamayalım.
Etmez. Hangi işlemi isterse yaparım.
Tamam, yani buradan Güzelim 1900 rumuzlu arkadaşımız hangi işlemi istiyorsa Kamile Hanım sözünü verdi. Lütfen programdan sonra bize ulaşsın. Adı, soyadı, adresi ve bilgileriyle biz size iletiriz.
Tamam.
Hani teyitleşelim en azından ne olduğunu ki problem olmasın diyelim. Tabii yavaş yavaş programın da sonuna doğru geliyoruz. Yani normalde yarım saat yapıyoruz ama siz 15 dakika sürsün dediğiniz için programı biraz kısa tutacağız. Şimdi son olarak neler söylemek istersiniz? İzleyicilerimize, müşterilerinize, İzmir'in insanlarına neler söylemek istersiniz?
Sevgili İzmirliler, kaliteyi uygun fiyata ve doğru ürünle denemek bence ilk seansları, ilk ön görüşmeye gelsinler, denesinler, görsünler farkımızı.
Tabii bu arada şunu da söyleyelim arkadaşlar. Şimdi böyle söylüyoruz ama şimdi ben kendim de bir cilt bakımı yaptıracağım. Kendime bizzat deneyeceğim. Zaten güvenilir olmasa canlı yayına almazdık. Hani o garantiyi vermesek zaten canlı yayına bağlamazdık. Dolayısıyla ben kendim deneyeceğim. Ama sizler de lütfen en azından bir çayını kahvesini içmeye gidin oraya ki daha detaylı bilgileri alın. Belki orada fikriniz değişecek. Başka işlemler de yaptırabilirsiniz. Son bir sorumuz olsun, veda edelim. Kampanya var mı demiş. Şu an hazırladığınız bir kampanya var mı? En azından izleyicilerimiz bilgi verelim.
Sevgililer Günü'ne özel kampanyamız var. Sevgilini al gel dediğin zaman %70, ikinci kişiye %70 indirimimiz var.
%70'lik indirim var diyorsunuz.
15 Şubat'a kadar devam ediyor.
15 Şubat.
Evet.
Yani ne zaman başlıyor?
Başladı, devam ediyor. Bir hafta.
Arkadaşlar 15 Şubat'a kadar Sevgililer Günü kampanyasından yararlanmak istiyorsanız iki kişi gelmeniz gerekiyor. Yani siz artı eşiniz veya sevgiliniz gittiğinde %70'lik bir indirim kazanıyorsunuz. Bence kaçırmayın, deneyin diyelim.
Erkek erkek arkadaşını alıp gelebilir. İlla sevgili olması gerekmiyor ama Sevgililer Günü'nde iki kişilik bir kampanyamız.
Tabii erkek erkekle gitmesin. Sonra yanlış anlaşılmalara da izin vermeyelim.
Yanlış anlaşılmaz. İki arkadaş.
Şey olmasın.
Peki, çok teşekkür ediyorum size. Programımıza katıldınız.
Diyorum.
Ağzınıza yüreğinize sağlık. Keyifli bir sohbet oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Ben bilgiler ulaştıktan sonra size ileteceğim numarayı ve kişinin adını. Çok teşekkür ediyorum kırmadığınız, katıldığınız için. Başarılar diliyorum. En kısa zamanda da sizi ziyaret edip inşallah daha detaylı bilgileri de sizden almış olacağım. Tamam, çok, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Sağ olun. İyi akşamlar. Hoşça kalın. Çok mersi. Teşekkürler. Sağ olun. Evet efendim, bir programın daha sonuna geldik. Tanerle Gençyorum bu akşam sonlandırıyoruz. Program konuğumuz beautycare İzmir İşletme Güzellik Merkezi İşletme Sahibi Kamile Jamin bizlerle beraberdi. Biraz sektörü değerlendirdik, pandeminin etkilerini değerlendirdik, kampanyaları anlattık ve bir sorumuz vardı. Sorumuza full detox işlemini kimler uygulayamaz demiştik. İlk cevabı veren şanslı izleyicimiz neydi? Hemen şuradan bakalım. Özür diliyorum. Aklımda kalmadı. Güzelim 1900'lü Rumuzlu kullanıcı adlı izleyicimiz ödülü kazanmış oldu. Lütfen şimdi yayını sonlandıracağım. Yayın sonrasında bana Instagram'dan özelden mesaj atarsanız bilgilerinizi ben hemen ileteceğim kendilerine ve işleminizi gerçekleştireceğiz. Çok teşekkür ediyoruz. Evlerinize, yüreğinize, hanenize bizleri misafir ettiniz. Dinleme nezaketi gösterdiniz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Yarın akşam saat 21.30'u gösterdiğinde Aftüder ve Afigem strateji uzmanı Sayın Gafur Oturak'la beraber Türkiye-Afrika ilişkilerini konuşacağız. Özellikle Afrika ticaretiyle Türkiye arasındaki bağlantıları konuşacağız. Yarın 21.30'da yine Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Efendim hepiniz esen kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hayırlı akşamlar.